Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sizlerle beraber e, ben bir tane ev yapmıştım. Size onu göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Şöyle. <coughs> Şöyle. Evet. Böyle dıştan görünüşüne bakalım. Durun bir saniye. İşte böyle bir ev. Peki şimdi ben bunu nasıl yaptım? Gördüğünüz gibi öyle işte bir şey göstereceğim. En önemli şey evin birinci katının, bakın evin altı boş gördüğünüz gibi. Çünkü yarım kuars bloğuyla yaptım. Ev şöyle alta şu e, adını bilmiyorum. Sonra tahta, sonra bir daha ondan üç tane tahta, birer tane altı ve üstte onlardan. Şöyle şeklini de göstereyim isterseniz. Şöyle üç, dört, şöyle şurası üç, üç, beş, üç çapraz, beş düz, bir tane sağ, üç, dört, çapraz, çapraz, bir, iki, üç, dört, beş. İşte evi böyle yaptım. Şimdi içine, içindeki dekoreyi göstereyim size. Şöyle bir saniye. İşte ev böyle bir şey. İç dekorasyonu göstereyim. Yani sanki saraya yapmış gibi iç dekorasyonu göstereyim. Şöyle iki tane ışıklandırmam var. Burası yatak odası zaten. Şöyle büyü odası. Bakın. Şöyle büyü odası. Ve geldik. Gizli laboratuvar. Girmek tehlikeli. Evet. Yerin altına şöyle bir laboratuvar kurdum ben. Onu da göstereyim size. Daha sonra videoyu kapatacağım. Şöyle şöyle bir dekorasyon yaptım. Şöyle tuğlalardan. Bence hoş gözüküyor. Şöyle merdiven falan yaptım. Lav, su, iksir standı. Şöyle şurada çeşitli iksirler, çeşitli iksir yapmak için malzemeler ve yine malzemeler. Bu ise e, size şöyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi X P X, iksiri yolluyor. Seviye iksiri yolluyor. Bunu e, şöyle şuradan bulabilirsiniz. Şöyle kılıç kılıç e, kalkan savun, savunma yerine gelirsiniz. Şu dispenser, şu değil. Şu dropper değil. Şu dispenser olanına tıklıyorsunuz. Koyduğunuz zaman şöyle mesela koyalım. Şöyle içine tıklıyorsunuz. Mesela siz bundan mı koymak istiyorsunuz içine? Mesela bir tane koyalım. Tıklıyorsunuz. Ha dur bir saniye.
Hmm. Bir saniye. Şöyle bir tane lever alalım. İşte gördüğün gibi tahtayı fırlattı. İşte böyle. Böyle çalışan bir şey işte bu da. Uf. Arkadaşlar bugün çok yoğunum. Şimdi futbol okuluna gideceğim. Çünkü ben futbolcuyum bildiğiniz gibi. Ee, yani sesim ince olduğu için benimle dalga geçen arkadaşlar olabilir. Küçük olduğum için. Ama yani hayat kısa. Kendinize bir bakın yani. Ben bunları tabii kimden öğrendim? Selim abiden öğrendim. Takla King. Yani yani sizin de elbet kanallarınız vardır. Sesinizi ince diye dalga geçenler de vardır. Ama yapmayın yani. Çünkü gerek yok. Anladınız mı yani? İşte lafın kısacası. Ya bu bölümde yapmak istediğim şu evi tanıtmaktı. Pek iyi tanıtamadım. Tamam. İdare eder işte. Şöyle iç dekorasyonu tekrar göstereyim. Şöyle şurası çok hoş gözüktü. Şöyle gerçekten ev tavanı gibi şurası boş kaldı şöyle. Çok hoşuma gitti. Böyle bir ev burası da. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümün sonuna geliyoruz. Ee, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve lütfen yorumlarda bana ne yapmak istediğinizi, e, fikirlerini, ne, ne fikirleriniz olduğunu bana gerçekten açıklamanızı e, isterim. Açıklarsanız da sevinirim. Hoşça kalın.